Merhaba, videoya hoş geldiniz. Ben Aslan AKDULUM. Örnek çizimlere devam ediyoruz. Şekildeki çizimi yapabilmek için öncelikle eksenden başlıyorum. Wireframe'den geldim. Daire ile başlayacağım. Merkezi bura olarak kabul ettim. Daha sonra Alt F dokuzla şu orijini kapattım. Öncelikle içten başlıyorum. İçte bir R on var. R ondan sonra bir dışında R yirmi var. Sonra bir dışında R kırk beş. En dışta ise R elli var. Bunları oluşturduktan sonra dışarıdaki çap sekizi ve R sekizi çizeceğim. Bunun için şu kuadranttan yakalamak istiyorum. Şu otokursörün yanındaki kuadrantı seçip daha sonra dıştaki daireden merkeze alarak çiziyorum. Önce çap sekizi çizeyim. Diameter sekiz. Daha sonra radius sekiz için bu şekilde çizimimi yapıyorum. Daha sonra merkezden dıştaki R sekize teğet line'lar çizmem gerekiyor. Teğet olabilmesi için dairenin üstüne geldiğimde siyah beyaz olması gerekiyor. Bunu onayladım. Aynı şekilde alt tarafı da onaylıyorum. Daha sonra bunu budayabilirim. Şu divide'la şöyle yakınlaştırarak fazla budamadan şu çizgide yok, şunlar da yok. Evet. Daha sonra şuradaki kısmı oluşturmak için bunu altmış derece döndürmem lazım. altmış dereceyi nereden buldum? iki, dört, altı tane burada çap sekiz var. Dolayısıyla üç yüz altmış dereceyi altıya bölersem altmış dereceyi bulmuş oluyorum. Transform'dan Rotate'e geliyorum. Çoğaltacağım nesneleri istiyor benden. Sadece bunları seçiyorum. End Selection'a bastım. Bir tane ve açısı altmış derece olacak. Şu şekilde End Selection onaylıyorum. Daha sonra şu kısmı oluşturmak için yine budayacağım. Divide'la burayı budadım. Şurayı ve şuraları buduyorum. Şu yardım çizgileri sileyim. Evet.
Daha sonra bunun köşelerinde R dört var. Fillet'ten radius dört olarak ayarladım. Onayladım. Şu fazlalığı budayabiliriz. Sonra başka yapmam gereken bir şey kaldı mı? Şimdi bunları çoğaltacağım. Transform'dan Rotate, çoğaltacağım nesneleri seçiyorum. End Selection. Bundan kaç tane olacak çevrede? altı tane. Açı üç yüz altmış derecede toplam sweep'e göre. Evet. Onayladım. End Selection. Tamam dedim. Şöyle bir Home'dan Clear Colors'a basarsak renkleri aynı yaparız. Daha sonra şuradaki çizgiyi bir sileyim. Şuradaki fazlalıkları da budamamız gerekecek. Wireframe'den Divide'la budayabiliriz. Şu kısımları da budayalım. Fit dersek çizimimiz tamamlanmış oldu. Bir sonraki çizime geçiyorum. Şu şekilde bunu kaydediyorum. yirmi beş diyelim. Yeni sayfa açıyorum. Alt F dokuz ile orijini çıkartayım. Yine buradaki en dışı çizmem gerek. Bu çizimde biraz offset'i kullanmamız gerekecek. Wireframe'den daireye giriyorum. Ee, bunun çapı yüz, yani diameter yüz. Daha sonra iç tarafa sekiz buçuk offsetlemem gerekiyor. Offset'e geliyorum. Distance kısmına sekiz nokta beş Enter. Dıştakini iç tarafa öteledim. Daha sonra şu Alt F dokuzda kapatıyorum yine. Line'a geliyorum. Buradan midpoint'i seçtim. Şöyle bir yirmi dört derecelik açım olacak. Ee, doksan çizgisinden yirmi dört çıkarmam gerekiyor. doksan eksi yirmi dört diyorum. Ve bunu ince ve eksen çizgisi olarak oluşturmak istiyorum. Daha sonra yine buradan bu sefer de bu tarafa doğru doksan artı yirmi dört oluşturmak istiyorum.
Çizdik. Şimdi bu çizimleri offsetleyeceğim. Offsetlemeden önce şuradaki kısmı da yapalım. Şuradaki kısım eksen çizgisiyle dıştaki daireden şu çizgiye paralel olarak oluşturmam gerekiyor. Yine şu çizgi tiplerini sabitleştirdikten sonra şu kesişim noktasından, tabi buradan two end points alabiliriz tekrar. Şöyle yapalım. Bunun açısı doksan artı yirmi dört olması gerekiyor. Aynı şekilde buradan da sağ tarafa doğru doksan eksi yirmi dört olması gerekiyor. Evet, şimdi offset'e gireceğim. Offset'e girdikten sonra çizgiler arasındaki mesafe on. Bu çizgiyi içe, bu çizgiyi içe olarak öteledik. Daha sonra şuradaki kısımları sağa sola beşer olacak şekilde offsetlemem lazım. Önce şunu onayladım. Şöyle on yapıp onaylayayım. Sonra burayı beş yapıyorum. Both sides, her iki tarafa da beşer milimetre ötele şeklinde ayarladım. Sonra şu çiçek çizgilerin tipini değiştiriyorum. Tekrar seçelim. Aynı zamanda koyulaştırayım. Evet, şimdi bu diyoruz. Bu derken dikkat etmekte fayda var. Şu çizgi göbekli olan çizgi olacak. Şura açık olacak. Şuralar olmayacak. Şunu sileceğiz. Bunu şurasına ve burasına kaydıralım. Bu da merkezden olacak. Şu şekilde olmuş oldu. Şuraya da gelelim. Tamam. Merkeze geldik. Şöyle tabla düzelteyim tekrar. Şimdi şu orta kısımda iki buçukluk bir çizgi var. Onu oluşturmak istiyorum. Midpoint'e aldım. Şöyle çektim. Onayladım. Offset. Both sides, her iki tarafa iki nokta beş bölü iki. bir yirmi beş yukarı, bir yirmi beş aşağı olacak şekilde yapmam gerekiyor. Şimdi fazlalıkları yine bu diyorum.
Şunu da silebiliriz. Home kısmından Clear Colors. Evet, böylelikle çizimimiz tamamlanmış oldu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar hoşça kalın.